Ben hiçbir bu altılı masada hiçbirisinin gerçekten Türkiye'yi toparlayacağını düşünmüyorum. Ekonomik kriz dünyada var. Bunu hepimiz biliyoruz, yok mu? Dünyada var. Ha, tamam, bizim ülkemizde biraz daha fazla. Ama dünyada var.
Biraz ne kadar fazla abla?
Var birazcık, yani dünyaya bakarak, yurt dışına kadar bakarak, yurt dışına bakarak bizim ülkemizde biraz daha var. Ama bu demektir değil ki sonuna kadar ben asla bu altılı masanın hiçbirisini desteklemiyorum efendim. Sonuna kadar Cumhur İttifakı'nın yanındayım. Ben devlet şey demiyorum, hükümetin demiyorum bak. Sonuna kadar Cumhur İttifakı'nın yanındayım.
Neden peki? Neden?
Neden? Ben gerçekten bir dönem daha Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim. Daha yani Türkiye'yi ben toparlayacaklarını düşünüyorum. Emin olun öyle düşünüyorum.
Bir hakkı daha var diyorsunuz yani.
Var mı? Peki şöyle söyle. Evet, bir hakkı da var. Şöyle soruyorum size. Var mı şöyle toparlayacak? Eğer gösterin bu memleketi toparlayacak bir muhalefet partisi varsa bana gösterin.
Evet. Gençler biraz önce şahıs olarak Mansur Yavaş'ı söylüyor.
Ya bak ben düşünmüyorum. Mansur Yavaş Büyükşehir Belediye Başkanı ne yaptığını? Zamanında hepimiz destekledik Mansur Yavaş'ı. Ne yaptı?
Evet.
Sel felaketinde gördük Mamak'ta. Keçiören'de gördük. Ne yaptı?
Evet. Mansur Yavaş'a mı?
Valiliğe yönlendirdi. Valiliğe. Büyükşehir Belediyesi'nin nesi var? Büyükşehir Belediyesi ilgilenmesi gerekmiyor muydu?
Evet. Melih Gökçek zamanında olmadı mı baskınlar?
Ya Melih Gökçek oldu tamam. Melih Gökçek zamanında oldu da bu ne dedi? Bütün sorunları çözmeye geliyoruz demedi mi efendim?
Evet.
Han nerede?
Yeterli süre geçti diyorsunuz.
Ve tabii ki verdiği sözlerin hangi birisini tuttu? Ben bak ne diyorum? Ben gerçekten şöyle bir bakıyorum, eğer varsa deyin ki gerçekten bunlardan birisi bu Türkiye'yi toparlayacak deyin, sonuna kadar destekleyelim. Ben göremiyorum efendim. Hiçbirisinin derdi millet değil.
Mansur Yavaş toparlayacak. Gelirse o toparlar.
Vatan ve millet değil derdi. Emin olun.
Mansur Yavaş yapacak onu.
Emin ol.
Nedir der?
Vatan ve millet derdi olan gidip gidip yurt dışına Türkiye'yi şikayet etmez. Ben iyi bir Türk milliyetçisiyim. Sonuna kadar da Cumhur İttifakı'nın yanındayım. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Herkes biliyor yavrum kimin ne olduğunu. Yok yok.
Evet. Kim ne nedir?
Konuş.
Ne demek istiyoruz teyzeciğim?
Herkes çalışanı da biliyor, çalışmayanı da biliyor.
Evet.
Herkes gözünün önüne bakacak.
Kim sizin nazarınızda çalışan kim, çalışmayan kim teyzeciğim?
Vallahi ben Erdoğan'ı tutarım, ölümüne tutarım.
Evet.
Ben cahil kafamla ölümüne tutarım.
Neden teyzeciğim peki? Gençler pek istemiyor gibi.
Her şey güzel oldu, her şey güzel oldu.
Evet.
Çok güzel oldu, hepsini yaptı adam.
Vatandaş ekonomik sıkıntıdan bahsediyor teyzeciğim.
Onu muhalefet yapıyor yavrum, muhalefet yapıyor, Erdoğan yapmıyor.
Evet. Sizde yok mu bir ekonomik sıkıntı?
Biz de mi? Biz iki kişiyiz, yok. Artıyor, çocuklarıma yardım ediyorum. Aldığım 7 milyara çıktı şimdi maaşım. Allah bin bereket versin. Çocuklarıma da yardım ediyorum. Torunumun düğününde yaptım 7 milyar.
Evet.
Önce daha 5 milyar değildi. Adamım geliyor kızar, hadi hoşça kal.
Tamam. Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Hemşerim ben 60 yaşındayım, 60 yaşında.
Gel amca.
Hani ben AK Parti, Kara Parti diye değil. Ben bu Türkiye'nin milliyetçisiyim ben.
Evet.
Bu devletimin, vatanımın şeyiyim ben. Ben fakirin, fukarenin bunun zamanına kadar bir nefes aldığını görmedim. Fakire fukara yardım eden bir muhalefette hiçbirini görmedim. Gelsin desin ki şu adam bunu yaptı desin. Ben görmedim.
Evet.
El, 40 sene iyi veya kötü. Ha, tam da iyi demiyoruz ama yine de nefes alacak kadar fakire fukara bir nefes Abi ne yapmadı ki?
Ne yaptı fakir? Nefes nasıl aldırdı fakire mesela? Yani neyden bahsediyorsun?
Okul mu yapmadı? Üniversite mi yapmadı? Hastaneler dersen 5 yıldızlı otel değil mi? Hasta hastalığını diyor yani. Şimdi inkar etmemek lazım. Yollar dersen aynı. Daha bunun ötesinde herhalde herkesin yanlışı olabilir.
Evet.
Herkesin yanlışı olabilir. Onu da göze alaraktan sen bu kötü diye kapta.
Yıllarca AK Parti'ye oy vermiş vatandaşlarla konuşuyoruz. Bu ekonomik sıkıntıdan dolayı daha vermem diyor peki. Bunun için ne diyorsunuz?
Vallahi vermeyenler vardır. O da başka başka acı vardır onda. O değil yani.
Sadece ekonomiden dolayı vermez, vermemezlik yapmaz diyorsunuz yani.
Hiç önemli değil hemşerim. Fakir fukara herkes nefes alıyor. Git şu gemisiye. Arabalar ağzına kadar dolu. Nereden geliyor bu para ya? Kart diyorlar. Kart. Bir ay yatırmadım. İkinci ayda tıkanır bu kart. Ben görüyorum 15 senedir aynı. Aynı. Nereden geliyor bu para?
Evet.
Demek ki var yani. Bir kaynak var. İyi kötü bir şeyler var yani. Bunu inkar etmemek lazım.
Vatandaş bir şekilde yolunu buluyor yani.
Yol buluyor abi. Çalışana var. Ha çalışmayan götü kenarda kalanlar da işte Allah ocağın batsın bilmem ne. Halbuki kendinin götü girmiyor. İş mi yok? Git sanayiye ben gelsin 10 kişiye iş vereyim şu halimde. İnşaat işçisiyim. İş var ama adam onu bağırmıyor ya. Oturacak beyefendiye para gelecek. Nerede var?
Emeklilik yok mu abi?
Var emeklilik abi. İnşaattan emekliyim ben.
Halen çalışıyor muyuz?
Halen çalışıyorum. Gerekirse çalışıyorum.
İşte sıkıntı bu değil mi abi? Yani çalışmasanız, evde dinlenseniz, bir tatile gitseniz, bir yurt dışı gezseniz daha iyi olmaz mı?
Hemşerim benim bak ben bir garibi kocayım. 5,5 milyar maaşım var. İdaresini bilirsem o para bana yeter.
Evet.
Şu anda 5,5 lira. Pahalılığın karşılığında. Bu bana yeter idaresini bilirsem. Ama bilmezsem, her gün kumar oynarsam, içki içersem o para zaten bana yetmez. Ne kira verebilirim, ne elektrik su verebilirim. Ha iyi mi de yeter mi? Yetmez. 5,5 milyar. Hani çok bir para değil. Lüks yaşayayım dersem. Ama bundan 20 sene, 30 sene önce bakarsan var hemşerim. Ben köyde bir kuru soğanla 5 kişiyle çoluğuyla çocuğuyla yemek yediğim günleri bilirim ben. Şimdi her fakirin sofrasına git. Her türlü yemeği var. 10 çeşit sabah kahvaltısında şeyi var. Yiyor yani bunu inkar etmemek lazım. Ha yanlışı var mı? Vardır. İllaki vardır. Ha bu iyisi varsa, iyisi varsa ben de onlara bak 20 senedir oy veriyorum. Gelsin iyisini göstersin. Vermezsem namertim ben ona. Yeter ki ülkemiz ileriye gitsin. Gitsin yani. Fakir fukara kimse darda kalmasın.
Eyvallah.
Bunu da yani herkes kendi özentisi için karalamanın da bir anlamı yok. Ben bunu biliyorum hemşerim. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun amcacığım. Teşekkür ederim. Buyurun hacı amca, sizden de alalım.
Yok.
Nabzı ekonomik olarak mı soruyorsunuz?
Evet.
Ülkenin genel gündemi.
Hepsi olabilir. Yani sizin kendi şahsi gündeminiz.
Ya şahsi gündemimiz şöyle, ekonomik olarak tabii ki pandeminin de verdiği sebeplerden dolayı tüm dünya gibi biz de bir şeye girdik. Bir sıkıntılara girdik. Fakat burada hükümet yer yer çalışmalarında başarılı oldu. Yer yer başarısız oldu. Ama benim görüşüm, kendi şahsi görüşüm, dış politikada çok güzel bir yol izliyoruz. Onun için buradan teşekkür ediyorum yayınlanırsa gerekli kurumlara. Ekonomik olarak da iyi olacağımıza inanıyorum. Fakat küresel bir şey var. Küresel bir noktadayız yani. Küresel bir sıkıntı var. Hayat pahalılığı zor tabii. İşte yakın zamanda asgari ücrete bir iyileştirme geldi. Biz zamanında bunu şimdiki gençler bilmiyor ama biz zamanında gördük mesela. 2001'de yine aynı benzer bir krizler oldu. Ama arada bir iyileştirme alamadık. Ha bu yeterli mi? Yetersiz. Onun da farkındayız vatandaş olarak. Fakat şu anda hiç olmazsa bir arayı kapatma diyebiliriz buna. İleride asgari ücret tekrar zamlanacak. Asgari ücret üzerinden konuşuyorum çünkü genel toplumumuzun hemen hemen işte yüzdesini bilmiyorum ama çoğu asgari ücretli. İşte bir evde iki kişi çalışan var, üç kişi çalışan var. Yani Allah hakkımıza hayırlısını versin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne diyeyim?
Teşekkürler.